Bu arada burada karı diyen Ömer. Ya onun sonunda şey çıkıyor. Bak kadın geldi yayınımıza. Sakallı Ömer bak.
Karı.
Karı. Coşkun benim.
Beyler, ağalar, İstanbul ne tarafta?
Bundan farklı değil bizim yayınımız. Aynı böyle bir ortamdayız amına koyayım. Farkında mı? Kadınlar o yüzden korkuyor yazmaya. Bir daha izleyelim bakayım. Bir kadın geldi. Hoş geldin kardeşim. Dur bir dakika. Şu ses gitsin de. Bunu yukarıda da çıkmaya başladı. Bu her yerde çıkıyor.
Karı.
<laughs>
Beyler, ağalar, İstanbul ne tarafta?
Bu da bıyıklı da Yiğit ha. Ya en önde biz saf tutuyoruz ve tavrımız olduğu için kadınlar erkek nickiyle yazıyor genelde. Nicklerini değiştiriyorlar. Az önceki Beyza ben erkeğim ve muhafazakarım yalana attı. Sırf sarkmayın diye. Deniz Tekin beni vur.